Dayı Namık. Karakterler bunlar. Karın skin'i yok. Poco'nun yok. Gale'ın yok. Rosa'nın yok. Brock'un Retro var. Shelly'nin yok. Edgar'ın zaten skin çıkmadı. Bull'un Baba Kralı var. Sprout'un yok. Colt'un Haydut Colt var. En sevdiğim skin bu. Al Brown. Sonra Nita'nın Panda Nita var. Penny yok. Emz'in öğrenci Emz var. Tick'in yok. Bo'nun yok. Bit'in yok. sekiz bitin. Bibi'nin yok. Rico'nun yok. Jessie'nin kırmızı ejderha Jessie var. Spike'ın maskeli Spike var ve full. Bea'nin yok. Büyücü Barley var. Süper Janet. Darryl yok. Jack inşaatçı Jack var. Tara mavi Tara Dynamike'da yok. Bu. Toplama partisi. Kimse yok. Arkadaşlar kulübe gelebilirsiniz. Böyle. Hadi bakalım. Bir kasalım azıcık. kırk dakika sonra kutu açarken yapabileceğiz. İnşallah karakter çıkar. Nerede varsa olsaydı çıkmıştı da yok. Şöyle bak. Bal Travel var. Hop, orada değilim. Okey. Vay. Ateş. Ateş.
Allah Mortis alır. Bana gelirse ben bittim ha. Ölüm ölüm ölüm. Bak girdim hemen. Hayır. Mortis olmaz. Mortis olmaz. Mortis olmaz. Her karakter evet derim ama Mortis olmaz. No no no. Nasıl ama? Tam kadro. Das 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 das. Öldük. <laughs> Bir maçta on altı yapalım. Direkt girelim. Karşıdaki de girdi. Hayır. Kaç kaç. Kaçamadım. Eksi. Ne olacak böyle? Bir şey olmaz. İnşallah ben gelmez. Oradan da Mortis falan gelmez. Duracağım. Gideceğim ya. Hadi be. He, bödi bödi bödi. sekiz kupamı aldım götürdüm. Bir maç. Son. Bunda kazanalım. Dayanamadık. Şey kontrol edelim. Şuradan bir gelmiş. Tamam, ne kadar görür. Heh, tamam. Şuradan şöyle drift atar gibi gittik. Havamızı da atarız yani. Var mı itirazınız? Bakın kaçta gol olmuş. Bakın şu şu. Bu. Bu dynamite. Bu hava. Bu bitki. Bu taş. Bu toprak. Bu kemik. Bu da kemik yine. Hadi.
Patlama sesler geldi Dynamike. Dynamike. Evet. Bu kadar olsun. Daha adını falan düşüneceğim. Bay bay.